Daha önce tarihin farklı dönemlerinde Anadolu'dan geçmiş, Anadolu'yu gezmiş, türlü zorluklarla bu çetin toprakları kat etmiş birçok gezgin, seyyah veya maceraperest hakkında konuştuk. Bunlar geneli bin sekiz yüzlü yıllarda çoğunlukla maceraperest, oryantalist veya arkeolojik araştırmalar için topraklarımıza gelmiş veya topraklarımızdan geçmiş insanlardı. Bazen bir at üzerinde, bazen yürüyerek, bazen bir deve kervanıyla, bazen yalnız ve çoğunlukla da onlara yardım eden insanlarla. Hanlarda, köylerde, bazen açık havada yağan yağmurun altında konakladılar. Nereden baksanız bin yedi yüzlü, bin sekiz yüzlü yılların zor şartlarında Anadolu'da ilerlemek zordu. Onlardan bazıları geride seyahatnameler bıraktılar. Bazıları gravürler, bazıları da geçmişin karanlığında yok olup gittiler. Fakat şimdi size bu yürüyüşlerin en ilginci ve belki de en zorlu, en anlamlılarından bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Hep öncekiler gibi bir maceraperest veya bir gezgin değil. Bu sefer gözleri görmeyen Anadolulu bir halk ozanının parçalanmış ayakkabılarıyla Sivas'tan Ankara'ya doğru yaptığı yürüyüşün gerçek hikayesi. Aşık Veysel ve arkadaşı İbrahim'in Sivas'tan Ankara'ya tam üç ay süren yürüyüşleri. Aşık Veysel'in türkülerinden bahsetmeyeceğim. Ne kadar usta ve bilge bir halk ozanı olduğundan da bahsetmeyeceğim. Size sadece Aşık Veysel'in Cumhuriyet'in onuncu yılında yazdığı Cumhuriyet Destanı'nı Mustafa Kemal Atatürk'e okumak için yürüyerek Sivas'tan Ankara'ya gidişini anlatacağım. Kolay değil, mevsim kış ve şartlar ağır. Üstelik fakirlik de var. Cumhuriyet'in onuncu yılında Sivas'ta bir nahiye müdürü olan Ali Rıza Bey, Aşık Veysel'den Cumhuriyet'in onuncu yılı için bir destan yazmasını istedi. Aşık Veysel nahiye müdürünü dinler ve onuncu yıl için bir destan hazırlar. Yazdığı destanı ilk kez orada nahiyede Ali Rıza Bey'e okur. Nahiye müdürü Ali Rıza Bey o gün destanı kağıda geçirir ve Ankara'ya göndereceğini söyler. Oysa aradan hayli zaman geçmesine rağmen ne ses çıkar ne de bir soluk. Aşık Veysel tüm naifliğiyle belki Atatürk duyar da bizi ister diye bekler durur.
Derken kara kışın ortasında eski arkadaşı İbrahim'le Ankara'ya kadar gitmeye, destanı bizzat Atatürk'e kendisi okumaya karar verir. Yıl bin dokuz yüz otuz üç. Aşık Veysel ve İbrahim yaya olarak Ankara'ya doğru yola koyuldular. İç Anadolu'nun zorlu kışında gözleri görmeyen bir adam bir elinde sazı ve diğer eliyle kolunu tuttuğu arkadaşı İbrahim bazen dizlerine kadar ulaşan sonsuz beyazın içinde yürüdüler. Aşık Veysel'in kendi anlatımıyla Akdağ Madeni'nden ve Yozgat'ın köylerinden geçtiler. Daha sonra Alaca'nın köylerinden, Sungurlu'dan ve Çankırı'nın bazı köylerinden. En son Çubuk Ovası'nı da geçerek tam üç ayda Ankara'ya vardılar. Nereden bakarsak zor bir yürüyüş. Bu zorlu kış şartlarında nerelerde konaklayıp ne yiyip ne içtiklerini bilmiyoruz. Ankara'ya vardıklarında ceplerinde hiç paraları kalmamıştı. Ne kalacakları bir otel ne de misafir olacakları bir ev vardı. Derken çevreden Erzurumlu bir paşodayı vardır, sizi misafir eder dediler. Veysel ve İbrahim Paşodayı'yı buldular. Paşodayı söylendiği gibi misafirperver bir adam. Veysel'i de İbrahim'i de evinde misafir eder. Aşık Veysel birkaç gün Paşodayı'nın misafiri olarak kaldıktan sonra Ankara'da kahvehanelerde çalıp söylemeye başladı. Bu arada Ankara'da varlıklı bir adam olan Hasan Efendi, Aşık Veysel'in yavaş yavaş kahvehanelerde yayılan namını duyup büyük zorluklarla Ankara'ya gelmiş bu iki adamı misafir etmeye karar verir. Aşık Veysel ve İbrahim'e sıcak bir oda ve iki rahat yatak verir. Aşık Veysel çok geçmeden Hasan Efendi'ye Cumhuriyet'in onuncu yılı için bir destan yazdığını ve bu destanı Atatürk'e okumak için Sivas'tan Ankara'ya yürüyerek geldiğini söyler. Hasan Efendi ise duruma şaşırır ve bunu tanıdığı bir milletvekiline anlatacağını söyler. Daha sonra milletvekili aşığı görmek ister. Çok geçmeden Aşık ve İbrahim milletvekilinin karşısına çıktılar. Milletvekili sorar, ne istiyorsunuz der. Aşık Veysel, halk şairiyiz, Atatürk'ü görmek istiyoruz der. Milletvekili ise bırak canım der. Siz kıyıda köşede çalın, çağırın, geçin, gidin der. beş on para kazansanız yeter der. Fakat Aşık Veysel, Cumhuriyet'in onuncu yılına bir destan yazdığını ve bunu Atatürk'e okumak için Sivas'tan Ankara'ya geldiğini söyler. Milletvekili söyle bakalım deyip Aşık'tan destanı dinlemek ister. Aşık destanını baştan sona okur. Güzel, çok iyi yazmışsın ve iyi düşünmüşsün cevabını alır. Bunu der, Hakimiyeti Milli Matbaası'nda da okuyun. Veysel ve İbrahim ertesi sabah saat sekizde Hakimiyeti Milli Matbaası'na çarşıya doğru yola koyuldular. Fakat çarşının girişinde yer yer yırtık elbiselerinden dolayı içeri alınmazlar.
Bunun sebebi tam da o gün İran Şahı Rıza Pehlevi'nin Ankara'ya gelecek olmasıydı. Çarşıya uygunsuz kıyafetle giriş çıkış yasaklanmıştı. Bunun üzerine arka sokaklardan dolaşıp Hakimiyeti Milli Matbaası'na varmayı başarırlar. Matbaa müdürü Gündüz Bey'in karşısına çıkıp destanı okurlar. Gündüz Bey güzel der, bunu basalım. Aşığın ve İbrahim'in fotoğrafları çekilir. Hemen oracıkta telif hakkı olarak da sekiz lira para verilir. Kendi deyimiyle o zaman için kıymetli. Matbaadan ertesi gün tekrar gelmelerini ve basılan gazetelerden hatıra olarak birkaç tane alabileceklerini söylediler. Bir gün önce çarşıya giremeyen Aşık Veysel ve İbrahim o gün çarşının girişini tutan polisler tarafından büyük bir saygıyla karşılandı. Artık Ankara'nın en büyük gazetesinde Sivaslı bir halk şairinin Cumhuriyet'in onuncu yılı için bir destan yazdığı ve bunun için Sivas'tan Ankara'ya geldiği yazıyordu. Ve işin garibi o gün Ankara'da bu büyük halk şairini misafir etme yarışı başlamıştı. Fakat Aşık Veysel'in kafasında tek bir şey vardı. Atatürk gazeteyi okuyacak ve Veysel'i destanı okuması için çağırtacaktı. Oysa Aşık'ın da kendi deyimiyle Atatürk'ün başının kalabalık zamanıydı. Rıza Pehlevi Ankara'daydı ve gündem dünyada büyük şaşkınlık yaratan Türk inkılaplarıydı. O hafta Ankara'nın önde gelen avukatlarından bir tanesi Aşık Veysel'i halk evine götürdü. Aşık Veysel Edebiyat Şube Reisi tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı. Hemen o akşam Aşık'ın okuduğu tüm şiirler yazıldı ve kaydedildi. Bununla da bitmedi. Aşık'a da İbrahim'e de yeni birer elbise dikildi ve Aşık pazar günü halk evinde büyük bir konser verdi. Aşık Veysel bu konserden elli lira kazandı ve çok geçmeden Sivas'a, köyüne mecburen geri dönmek zorunda kaldı. Zamanın şartlarıyla düşündüğümüzde bir Anadolu köylüsünün evinden ve ailesinden bu denli uzun süre habersiz ve uzak kalması zor bir işti. Aşık Veysel Sivas'tan başladığı uzun ve zorlu yolculuğu aşmasına rağmen Atatürk'e ulaşıp yazdığı destanı Ata'ya okuyamadı. Fakat Aşık'ın destanını çok sevdiği Atatürk'e okuma isteği hiç sönmedi. Aşık çok geçmeden bu sefer İstanbul'a hareket etti. Bu defa İstanbul'a hangi şartlarda nasıl gittiğini bilmiyoruz. Fakat sanki bu sefer şans Aşık Veysel'e gülecekmiş gibi olur. Atatürk Dolmabahçe'de dostlarıyla keyifli bir anında demlenirken İstanbul Radyosu açıktır. Spiker İstanbul'a gelen Sivaslı, gözleri görmeyen bir halk ozanından ve ozanın yazdığı Cumhuriyet Destanı'ndan bahseder. Atatürk destanı dinler ve bizzat kendisi radyo evine telefon eder.
Radyo evi Ozan'ın çıktığını söyler. O arada aşık Arapkirli Mehmet Efendi'nin evinde misafirdir. Emniyet Müdürlüğü'ne telefon edilir. Polisler on ikiye kadar İstanbul'un altını üstüne getirirler ama Aşık Veysel'i bulamazlar. Ertesi sabah Aşık Veysel radyo evine gittiğinde Cemil Bey, "Yahu akşam neredeydiniz? Bir fırsat kaçırdık ki tüm İstanbul atanın emriyle altını üstüne geldi de sizi bulamadık" der. Cemil Bey yine de atanın yaveri Şükrü Bey'e bir mektup yazar ve aşığın eline verir. Alın bu mektubu da varın gidin Dolmabahçe'ye der. Aşık Veysel ve İbrahim Dolmabahçe'nin yolunu tutarlar. Polisler yine kapıdan içeri girmelerine izin vermez. Aşık ve İbrahim durumu anlatırlar. Böyle böyle olmuş derler. Ardından komiser çıkar gelir. Evet, bırakın geçsinler, akşam Atatürk dedi der. Aşık ve İbrahim Dolmabahçe'nin kapısından içeri girerler. Yaver Şükrü Bey'e haber verilir. Şükrü Bey çıkar gelir, mektubu açar ve okur. Ne yapayım, şansınız tutmadı der. Akşam o kadar arattım, saat on ikiye kadar, fakat bulduramadım. Malum bu bir keyif zamanıdır. O zaman çok iyi, hakkınızda hayırlıydı. Fakat şimdi söylenmez, ben söyleyemem der. Yine öyle bir an gelir, hatırlayacak olursa ben sizi bulacağım der. Aşığın deyişiyle o geliş bu geliş kısmet olmadı. Kör talih aşığa İstanbul'da da gülmedi. Bu muhteşem buluşma bir türlü gerçekleşmedi. Atatürk ve Aşık Veysel Dolmabahçe'de bir araya gelebilseydi ne olurdu bilmiyorum. Muhtemelen Cumhuriyet ve Anadolu tarihinin en ilginç buluşmalarından biri gerçekleşmiş olurdu. Belki de şimdi hem atanın hem aşığın en ilginç fotoğraflarından birine bakıyor olurduk. Ama ne yazık ki bu buluşma bir türlü gerçekleşemedi. Evet, amacım Anadolu tarihine farklı açılardan bakmak. Anadolu'ya eski gezginlerin, seyahatnamelerin ve gravürlerin penceresinden bakıyorum. Konu Anadolu'da yürümekse Aşık Veysel'in efsanevi yürüyüşünden bahsetmeden olmazdı. Onu unutmamalıyız. Bir dahaki sefere yeniden görüşmek üzere. Herkese sevgiler.